Selamlar, sevgiler, sevgili oğlaklar, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Sizler dileklerinizi tutarken ben de şöyle bir kart çekeyim aradan. Evet, güzel bir kart. Şöyle görünsün. Ee, anlamı nedir? Bir anlaşmadır. Hem iş, hem aşk, hem ilişki ya da bir evlilik teklifidir. <laughs> Yani siz bunu nasıl alıp kabul ederseniz, nasıl yorumlarsanız odur. Ee, birazcık daha kendiniz olmak, birazcık daha kendinizin farkına varmak, e, ama anlayışlı bir ilişki, e, anlayış dolu bir ilişki. Karşınızdaki insanla uyuşabileceğiniz, anlaşabileceğiniz, eşit olacağınız, sadece bazı duygularda sizin, e, yüksek olup bazı duygularda da karşı tarafın yüksek olduğu, bazen böyle kişinin kendine has duygularını da ifade eder. Yani sizin kendi, e, iç dünyanızdaki belki geçmişte evliliklerle, ilişkilerle ya da parayla ilgili düşünceniz size aittir. Karşınızdaki bunu, e, sadece çok az yans-, yani yansıtır ve etkiler. Onu da söyleyeyim. Fincana bakalım sevgili oğlaklar. E, şurada sanki gözlerinizi bir, e, gökyüzüne dikmiş bir mucize olmasını bekler gibisiniz. Bir şey bekliyorsunuz. Hani bazen insanlar hmm, gözle görülür bir mucize isterler. Oysa ki mucize kişinin kendisidir. Bunu bilirse her şey çok değişmeye başlar. Ee, gökyüzünden ya da başka bir yerden, başka bir evrenden gelecek olan bir mucize bekliyor iseniz, mucize, o mucize aslında sizin tüm hücrelerinizde mevcut. Bunu bilin. Ama böyle bir görüntü var. Şöyle bir fincanı da açayım. Zaten kurumuş da bak ama şekiller çıkmış Allah'tan. Şöyle bir bakın. Karşınızda, e, şurada kızan, sinirlenen, sizi aşağı çekecek olan, e, hani manipülatör insanlar vardır. Ağızları öyle laf yapar, öyle laf yapar ki şok olursunuz. Dersiniz ki wow, bu ne? Yani bu kadar, e, hatta kendinizi suçlu hissedersiniz, özür dilersiniz o kişiden. <laughs> Bir bakarsınız konuşmanın son-, sonunda özür diliyorsunuz. Çünkü karşıdaki o kadar iyi manipülatördür ki sizi alt edebilmiştir. Tabii iptal ediyorum. Diliyorum hani böyle bir şey olmasın ama burada görünen sonrasında bunun farkına vardığınız için siz kazanıyorsunuz. Nasıl kazanıyorsunuz? Bu bir, e, konuşma. <laughs> Konuşmanın kazanımı, kazananı var mıdır? Var gibi görünüyor. Yani bir şeyin farkına varıp o kişiden ya da kişilerden uzak durmakla da kazanmış olursunuz. Yani bugüne kadar yanınızda olduğunu bildiğiniz, Aa, zor durumda olduğumda benim yanı başımda olur dediğiniz insanın aslında bir laf cambazı olduğunu fark ettiğiniz zaman o kişiden yavaşça elinizi ayağınızı çektiğiniz zaman da kazanmış olursunuz. Tecrübedir bu. Yani, e, bu durumlarda evet üzülür müsünüz? Üzülürsünüz. İptal edelim ama, e, yani işte, işte insan, çünkü sizin bilinç seviyenizle o kişinin bilinç seviyesi uymuyor görünüyor. Sizin farkındalıklarınızla o kişilerin uymuyor görünüyor. O yüzden hani siz eğer bir ilişkinin, ım, Hani şuradaki gibi kartı yorumlayacak ol-, olduğumuz zamana döneceğiz. Ee, nasıl söyleyeceğimi de bilemedim. Şöyle, hani bir ayrılık sürecindeyseniz, evet, bir ayrılık süreci anlaşmasıdır bu da aynı zamanda. Hani bu arkadaşlık olur, ilişki olur, evlilik olur ya, anlaşarak ayrılalım. Artık birbirimize iyi gelmiyoruz diye de ayrılınabilir. Bu bir anlaşmaysa. E, bu, bu bir ilişki ise ilişki üzerinden, ama bir iş ise de işten de bir anlaşma olabilir. Ayrılık anlaşması da olur. İşin, e, hadi iş kuruyoruz anlaşması da olur ya da bir işe kabul ediliyoruz anlaşması da olur. Her şekilde de şu an hayatınızdaki duruma bağlıdır. Hepinizin aynı olmadığı için çeşitlendiriyorum burada. Evet, biraz daha böyle önyargılı olmamayı öğreneceğinizi söylüyor fincan. Böyle sıkışmış, bak şurada bir, bir sürü şey arasında sıkıştığınızı görebiliyor musunuz? Şurada. Öylesine bir sarmış ki etrafınızı, bakın problemler iptal ediyorum ama birazcık böyle, e, zihninizde bu durumdan çıkabileceğinize inanın. Hani şey gibidir, sabah olacak inancı varsa kişinin sabaha uyanır. Her karanlığın sonunda bir aydınlık vardır muhabbeti gibi. Evet, her karanlığın sonunda bir aydınlık var ama sen böyle karanlığın içinde kalmayı seçersen karanlığın içinde kalırsın. Ee, yani bir ümit ışığı olması gerekiyor. Bir hani düzeleceğine iman etmek gibi bir şey. İman etmek, her şeye iman etmek. Yani hayatın güzelliğine, başına gelecek güzel şeylere inandığın zaman, iman ettiğin zaman yüzde yüz gerçekleşir. Çünkü, e, bunu hayallerinle gerçekleştirebilirsin. Bu nasıl oluyor biliyor musunuz? Şimdi Allah bize kendi ruhundan üflemiş ya. O yüzden kendi yeteneklerinin, e, işte minimalize hali bizlerde mevcuttur. Yani şey gibi, e, hani mikroskopla bakmakla bir de, e, yani gerçek halini görmek gibi bir şey mi desem, nasıl anlatsam? E, mikro hali gibi mi? Yani biz onun çok böyle zerresi, zerresiyiz evet. Ama ne kadar <laughs> zerresi olduğunu bilemiyoruz tabii ki. Ama hani yeteneklerini ya da özelliklerini bizde tezahür ettirmesi, işte bu esmalar muhabbeti var ya, Esma-ül Hüsna. Onları okudukça bedeninizde bulunan, D N A'larınızda bulunan kilitli şifreler açılır, çözülür vesaire. Ya da meditasyonlarla çözülür, ya da farkındalıkla çözülür, ya da bir konuşmayla çözülür, bir video görürsün çözülür. İşte hani yaratım gücümüzün, işte Allah'ın yarat, ol der olur yaratımıyla aynı şey değil bu söylediğim şey. Bizlerde yaratım gücü vardır. Bu nasıl bir şey biliyor musunuz? Hayal ettiğiniz şeyin başınıza gelmesi söz konusudur. O yüzden fincanın içi, yani fincan içinizin çok karardığını söylüyor ama bu buradan da çıkmak, çıkmak, çıkma bileti sizin elinizde.
Yani bir yere sinemaya gitmek için bilet alıyorsan elinde bir bilet vardır. Onu almışsındır, ödemişsindir. Sen de ödedin bak, bu bedeli ödediğini bil. Yani sen çektiklerinle, yaşadıklarınla bedelini ödemişsin. Artık mutluluk zamanı. Kart da bunu söylüyor. Fincan da diyor ki çıksın artık bu karanlıktan. Zihnindeki karanlıktan çıktığın zaman zaten etrafındaki aydınlığı, var olan aydınlığı fark edeceksin. Sana yardım etmelerini beklediğin ama bunun farkında olmadığın insanlar var. Bilinç altında insanların, çevrendekilerin sana yardım etmesini bekliyorsun ama dilinde ya ben istemem, tenezzül etmem kimsenin yardımını da diyor olabilirsin. Ee, işte burada bir tezat var. Hani yardım istiyorsun ama istemiyorsun gibi bir durum. Yardıma, yardım konusunu konuşsan da yardım alabilecek misin? Sanki yüzde, yani bazı insanlardan böyle alamayacaksın o yardımı. Bazıları seni reddedecek ama bazıları da seninle aynı yolda yürüyecek. Öyle olur biliyor musunuz? Ee, üç beş arkadaşınız, işte akrabanız, aile bireyleriyle diyelim ki topu topu on kişiyle iletişim halindesiniz. Bunlardan üçü yanınızda olur. Üçü size karşıt olur. Üçü de tamamen çıkar gider. O bir tanesi de böyle arada kalır. <laughs> Anladınız mı? Yani o topu topu ya üç kişi ya iki kişi yanınızda olur. O bile çok iyidir yani. Muhteşem bir yüzdeliktir. Hayatınızda üç ya da iki kişi bile yanınızda oluyorsa, ki gerek yoktur diyeceğim ama yerine göre gerek vardır. Burada biraz bu matematik hayatınızda işleyecek. Yani hayatınızdan çıkacak olanlar var, kalacak olanlar var. Böyle askıda kalacak olanlar görünüyor. Bu aile bireyleri için de geçerli. Mesela diyelim ki kardeşler arasında bile bu bunu gerçekleştirebilirsiniz, onu söyleyeyim. Hani şöyle ki e, sanki böyle bir ayrışmaya girmişsiniz. Hani etrafınızdakilerle bir böyle uzaklaşma, e, ne bileyim bir kopma var. Onu da söyleyeyim. Pardon pardon. İşte böyle bir kopma. Bir dokunursun her şey yerle bir. <laughs> Evet, durmadı neyse. Yani burada bakın insanlar var, hareketlilik var. Şu üstte görüyor musunuz, tabağın üstünde bakın. Ee, bir telaşe ama aynı zamanda hayat, yıldızlar var. Hmm. Böyle zannediyorsunuz ki her şeyin bittiği noktada çok şey başlayacak. Zannediyorsunuz ki her şey bitti ama bitti dediğiniz yerde çok şey başlayacak görünüyor. Öf, hayatım mahvoldu dediğiniz noktada her şeyin değişeceği görünüyor. Yani o tam şeydir biliyor musunuz? Hiçliktir. Şu anda da e, enerjilerde herkes hiçlikte. Her şey bitti, mahvoldu, işte hiç iyi hissetmiyorum, hiç enerjim yok diyorsanız hiçlikte yaşıyorsunuz.
Ee, bundan sonraki süreçte ne olmaya karar verirseniz sevgili oğlaklar o olacaksınız. Hangi işe girişiyorsanız orayı arttıracaksınız. Neyi yapmaya karar veriyorsanız o büyüyecek. Enerjilerinizi öyle büyüteceksiniz. Onu da söyleyeyim. Buna siz karar vereceksiniz. Ee, sizin tercihiniz olacak. Yani diyelim ki bugün bir işe başlamayı düşünüyorsunuz ama korkuyorsunuz. Çünkü hiç hevesiniz yok. Tam bu noktada bir adım atmaya başladığınız zaman bundan sonraki kazançlarınız bu yönde artacak, ilerleyecek. Yani evet ya ben bu işi yapabilirim diyeceksiniz ama biraz böyle maddi yönden çekincelerinizi görüyorum. Burada çekinceler var. Yani eğer elimde var olan parayı da yatırırsam ne olacak? Gözüm hemen bir yediye takıldı, mucizeler olacak. üçe takıldı, şanslısınız. Yani buradaki e, fal bakarken, tarot bakarken, konuşurken, duru görüyle her neyse bunların hepsi birer materyaldir. Çok da şey değil, öne, öyle baz almayın. Ancak hmm, kalbimden geçenlere bakacak olursak bir süre durmak istiyorsunuz. Bir süre böyle inzivaya çekilmek, her şeyden ele, el ayak çekmek, biraz düşünmek, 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 sessiz kalmak, susmak. Böyle bir şeye ihtiyacınız var. Ama bunu nasıl yapacağınızı mı bilmiyorsunuz? Nasıl yapacağınız, yani bunu yaparsam bu da mı doğru diye hatta bunu bile sorguluyor olabilirsiniz. Biraz değişik bir ruh hali var. İşte o hiçliktir. Hiçlik makamıdır. Oradan sonra işte oluşumlar, yaratımlar gerçekleşir. Ee, yeni kadersel boyutlara geçiş yaparsınız. Ee, yaşam kalitenize bir dönün bakın. Ben bir yıl önce neredeydim? Bir yıldır ne gelişmeler oldu hayatımda? İşte oradan fark edersiniz. Nelerle uğraştığınız, neleri, neler sizi ilerletti, neler sizi geriletti. Çevrenizdeki hangi insanlar size e, hayatınızda böyle iyi rol oynadı, kötü rol. Bunlara bir bakın, bir gözden geçirin son bir yılı. Ona göre bir karar verin. Hayatımda kendim için ne yaptım, tutkularım için ne yaptım, hobilerim için ne yaptım gibi gibi düşünebilirsiniz. Ben, ben mesela bisiklet sürmeyi çok severim. Eee, etrafımda böyle bana bununla ilgili e, destekleyen insanlar olursa da olmasa da benim çok da etkilemez. Bu benim tutkumdur, tamam mı? Hani buna bakın, dönün. İstediğiniz şey nedir? Hayatta böyle mutlu olduğunuz yaparken mesela tenis oynarım, işte ne bileyim kitap okurum. Bunlar tabii ki kitap okumak hobi değildir de bir e, gerçektir, olması gerekendir. Ama şey yani şöyle, ben bunları seviyorsam tabii ki boşa vakit harcadığım zamanlar da olmuştur. Eee, bunları seviyorsam, bunların etrafında bir hayat kuruyorsam ve işte bunları bırakıp da gidip başkasının dediklerini yapmıyorsam, evet, tutkularımın peşinden gidiyorumdur. Daha bir sürü tutku vardır da ben normalleri saydım. İşte hayatınızın bu tarafına bakın. Son bir yıldır neler yaptınız kendiniz için? Kendiniz için bir spora yazılmak istediniz, yazıldınız mı? İşte ne bileyim bir grup arkadaşla dağa tırmanmak <laughs> istediniz, tırmanabildiniz mi?
E, paten kayabildiniz mi? İşte insanların el alem ne der makamından çıkabildiniz mi? Gibi gibi bir bakın geçmişinize, gelişmenizi gözden geçirin. Ondan sonra bu, bu enerjisizlik zaten geçecektir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.